Yavaşça biz bir tane düşürdük, çak.
Şevval, hadi giriş yap.
<laughs> Hadi dur.
Evet arkadaşlar, şimdi bu oyun buz kırma oyununu oynuyoruz şimdi.
<laughs> Şimal'le.
Gözümle mi kapatayım?
<laughs>
Ha? Gözümle mi kapatayım?
Hmm.
Yo, gözünü kapatma.
Yo, Şevval vuruyor şimdi.
Gözüm.
Buz kırma oyununda.
Şimdi
Ben gözümü kapatacağım.
Niye? O zaman yenilirsin ha. Aha dur.
aha, Şevval burada, hadi sıra sende anneciğim.
Dur ben sana söyleyeyim. Tamam vur ona vur. Tamam bırak.
Tamam bir tane tamam.
Çak. <laughs> Düşürdün mü? Dur bekle.
Bekle. Vur dediğine vur teyzenin, tamam mı?
Bana mı diyorsun?
<laughs>
<laughs> Sana diyorum evet.
Bak buna vur. Yavaşça. Vur.
Yavaş vur tamam bir tanesine.
Hem de iki tane düşürdük ha. Yaşasın. <laughs>
<laughs> Bir de üstünü dövüyor ya. Sen şaka mısın ya?
Kız dur.
Dur dur dur.
<laughs> Tamam.
<laughs> Dur.
Vur ya.
<laughs> Elini sokuyor içine ya.
Biz kaybetti. <laughs> Kaybettin.
Anneciğim dur dur. Tamam devam et devam et devam et.
Ya niye beni
Kaybetmedim ya.
Ama <laughs>
dinlemiyorsun? <laughs>
Evet bir sıfır. Vur lan.
bir sıfır Şevval yeniyor.
Hmm.
Buna mı basayım? Ne yap buna?
Dur bekle.
Buna mı basayım?
Buna vur buna. Vur. Yavaş yavaş vur.
Yavaş anneciğim yavaş.
Hayır.
Dur bekle te Ülf, Şevval'de sıra.
Dur.
Fikir verdiğin için teşekkürler.
Hey. Çak. Beni bekle, ben sana söylediğimi düşür, tamam mı?
Sen teyzenin dediğine vur tamam mı?
<laughs> Niye iki
Hangisine?
Ne bileyim ben buraya vurdum bu düştü.
tane düşürdüm? Dur.
Tamam bekle bekle bekle.
Dur ben sana. Dur.
Şimal yavaş ol anneciğim yavaş.
Dur.
Dur bekle.
Dur. Bak dur sana çevireyim.
Bu. Hayır orayı vurma sakın. Ya da vur ya, ben niye seni savunuyorsam.
Hayır dur kız. Buna vur.
Bu.
Evet. <laughs>
<laughs>
<laughs> Tamam sıra bende.
Bekle tamam mı? Dur. Dur.
Bekle.
Buna vur.
Hayır.
<laughs>
Sen vuracaksın sen.
Sakın vurma.
Gülmek, gülmekten elim titriyor.
Vurursan yener. Bak bir.
Aşkım buraya vur buraya.
<laughs>
Buna vur. Evet vur ona.
Vur onu vur ona.
Ha. Çak. Benim dediğime vur Şevval, yoksa yenecek seni. Bekle. Şevval'de sıra. Dur. Bak hangisine vur biliyor musun? Dur. Hmm, dur. Çok zor ha.
Tamam da ben şu an teyzemle yarışıyor gibiyim.
Ee, ama küçük o canım.
Olabilir.
O kadarlık da.
Seçemedim. Hangisine vursak düşecekmiş gibi.
Hadi ya ben ben buldum bir tane.
Sus kız. Hangisi? Versene ben.
Niye söyleyeyim ya, tövbe yarabbim, niye söyleyeyim yani?
<laughs> Hayır ona vurma. Ona vurursan düşer. Hayır o hiç olmaz.
Çevir bence biraz.
Şu.
Bu.
Tamam vur ona vur, düşecek. Dur dur vurma.
Tamam düşmedi. Tamam devam.
Devam.
Şevval'de sıra.
Bekle bir dakika.
Hayır ya elleme bey.
Ya bir dakika, neye koyacağız anne Allah rızası için?
Oho. Bir koymadan oyna işte. Siz bunları editliyorsunuz mu? Bu konuşuyorsunuz. <laughs>
<laughs> Ya.
Hadi başla.
Hadi başla.
Bekle.
Şimal değiştirelim.
Evet, üçüncü tura geçtik arkadaşlar.
iki sıfır.
iki sıfır Şevval yeniyor.
Ama değiştirelim bir şey var.
Tamam.
Yeniden dizdik.
Pa.
Geldik.
Pa pa pa.
Evet hadi. Başlayalım.
Buna.
Başla. Vur.
Hadi vur. Tamam bekle.
Buna.
Hayır, başka yere vur. Önüne vur anneciğim. Evet, oraya vurabilirsin. Tamam, bir tane düşüreceksin. Bekle. Şimdi Şevval ablanda sıra.
Şimal.
Oo, <laughs> Şevval, çevir Şimal'in önündeki.
Şimal ona değil ya. Şuna şuna şuna.
Çevirsen anneciğim şöyle bir. Şi, öyle değil ya.
Buna koyacağız.
Ha.
Buna koyacağız.
Tamam ona sen vur hadi. Şimdi sıra sende Şimal.
Bu bu bu. Buna.
Evet vur hadi.
Sen vur.
Sende sıra anneciğim.
Sende sıra.
Buna vuracağım.
Tamam yeter.
Oo! Heh, ona vuracağım.
Şevval çev.
Bravo. Bravo.
Şimal bak şöyle çevireyim anneciğim. Sıra sende. Hadi vur bir tanesine.
Buna mı vurayım?
Evet vur aşkım. Evet.
Pa pa.
Tamam yeter.
Yavaş yavaş.
Şimdi sıra Şevval'de.
Pa pa.
Oh. Çevir anneciğim. Dur dur hepsini.
Pa.
Tamam şimdi sıra Şevval'de.
Tamam tamam.
Sen düşürdün.
Bekle.
Bekle.
Bu.
Bekle sıra bende.
Bu.
Bekle.
Hayır.
Ona vurursan devrilir.
Dokunma.
Bekle. Aa.
O gitmeseydi of çok iyiydi.
Aa, hepsini devirdi gene. <laughs> Ya. Şevval iki bir oldu. Hadi tekrar dizip geliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar iki bir.
Bu.
Ee, dizdik tekrardan. iki bir olduk.
Anne bu.
Son el.
Ben iki, Şimal bir.
Bu.
Hadi.
Evet anneciğim ona vur. Tamam.
Bravo.
Bravo sana. Şimdi sıra Şevval'de. Şimal sende. Tamam tamam anne.
Bravo.
Bravo sana. Sıra sende anneciğim.
Bravo.
Düştü mü?
Nerede?
Tamam tamam bekle. Şimdi sıra sende Şimal tekrar.
Bravo.
Aferin sana. <laughs>
Bravo.
Aferin.
İki tane vurdum anne.
Aferin aşkım.
Buna mı vurayım?
Evet ona vur.
Pa.
Pat. Şevval'de sıra.
Bravo.
Bravo Şimal'e.
Anne.
Tamam sıra sende anneciğim tekrar. Ona vurma. Neyse tamam elleme. Elleme. Tamam sıra sende. Hayır ona vurma.
Hayır.
Dağılır ona vurursan. Aa, yenildin.
Ben kazandım arkadaşlar.
<laughs> Şimal kazan, Şevval kazandı tekrar. Şimal yine yenildin ya. Yine yenildin. Ne olacak şimdi?
Ne olacak aşkım şimdi? Yenildin Şevval'e.
Hep buna mı vuracağım?
Evet. <laughs>
Ha? Hep buna mı vuracağım?
Evet.
Ha, anladım anne.
<laughs> Anladın mı? Görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz arkadaşlar. Baştan mı yapacağız?